Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Bu videomun konusu reef coin. reef coin ile ilgili kısa, orta ve uzun vadeli açıdan analizler yapacağım. Daha sonra güncel fiyat hareketlerini, önemli destek ve direnç seviyelerini ve olması muhtemel satış hedeflerini sizlere aktarmaya çalışacağım. Dilerseniz analizime geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şu anda reef coin haftalık grafiğindeyim. Uzun bir uzun bir süredir devam eden bu ayı trendi gerçekten çok zorlu geçti reef coin için. Büyük düşüşler söz konusu oldu. Burada geçtiğimiz Eylül ayında bir yukarı yönlü hareket söz konusu oldu. Burada beş bin seviyeleri, üç bin yedi yüz seviyelerinden sekiz bin seviyelerine kadar bir yükseliş söz konusu oldu. Ancak yeniden bu düşüş trendi kaldığı yerden devam etti. Yani kalıcı bir yükseliş olmadı. Şu anda da Bitcoin'deki bunca yukarı yönlü harekete rağmen reef coin hala önemli bir seviye olan yirmi haftalık hareketli ortalama seviyesine bile ulaşamadı. Bu reef coin için oldukça olumsuz bir durum. Yani şu anda fiyat hareketleri oldukça cılız görünüyor, oldukça zayıf görünüyor. Bu da hoşlandığımız bir durum değil. Şu anda yirmi haftalık hareketli ortalamamız üç bin sekiz yüz otuz seviyesinde. reef coin ise şu an üç bin yüz seviyelerinde fiyatlanıyor. üç bin sekiz yüz otuz seviyesi haftalık bazda üzerinde kapatmamız gereken önemli bir seviye. E, bu seviye aynı zamanda iki yüz, iki yüz günlük hareketli ortalamamız da bu seviyeye eşlik ediyor. iki yüz günlük hareketli ortalamamız da üç bin dokuz yüz seviyesinde. E, üç bin sekiz yüz ve üç bin dokuz yüz seviyesi reef coin için oldukça güçlü bir e, direnç seviyesi olarak e, söylenebilir. Yani şu seviyeyi mutlaka haftalık ve günlük bazda üzerinde kapatmamız gerekiyor. E, peki bu seviye üzerindeki hareketlerde ilk durağımız neresi olacak? E, ilk durağımız beş bin seviyesi olacak bu seviye üzerindeki e, hareketler sonucu. E, beş bin seviyesi ise elli haftalık hareketli ortalamamıza tekabül ediyor. E, burada şöyle bir hareket de söz konusu olur. Yani burada bayağı bir e, oyalanan reef coin e, güç toplayıp, e, alıcı toplayıp buradan sert bir hareket yapıp e, hem yirmi haftalık hareketli ortalamayı hem elli haftalık hareketli ortalamayı kırıp yukarıda gidebilir. Sert bir hareket de gelebilir. E, bu fiyat e, seviyelerine o yüzden dikkat etmek gerekiyor.
E, Squeeze Momentum'da e, satış e, sinyali, e, satış e, yani düşüş trendi zayıflıyor şu an haftalık bazda. Bu bizim için olumlu bir durum. E, aynı zamanda da e, Ultimate M A C D de iki hafta önce bir al sinyali verdi. E, hemen hemen üç hafta önce bir al sinyali verdi. E, bu da haftalık bazda önemli bir e, ayrıntı. Yani yakın zamanda yükseliş olması da muhtemel olabilir. Uzun vadeli düşünüyorum. E, uzun vadeli bir yükseliş e, gelmesi de söz konusu olabilir. E, yakın zamandaki bu fiyat hareketlerine, bu yukarıdaki önemli direnç seviyelerine dikkat etmek gerekiyor bu yüzden. Günlük grafiğimize bakalım. Evet, günlükte de az önce belirttiğim zaten iki yüz günlük hareketli ortalama ve onun üzerindeki elli haftalık hareketli ortalamamız önemli seviyeler. üç bin sekiz yüz ve üç bin dokuz yüz seviyeleri önemli. E, aşağımızda ise e, üç bin seksen seviyemiz var. E, burası yirmi M A yirmi, günlük M A yirmi seviyesi yakın bir destek. E, burası dikkate alınabilir e, Reefcoin'de. İndikatörlerimize bakalım bir de. E, Squeeze Momentum yükseliş trendi zayıflıyor şu anda e, günlük açısından. Bu olumsuz bir durum. Ayrıca e, Ultimate M A C D'de sat sinyali üretti. E, bu günlük e, zaman dilimi açısından da olumsuz bir durum. Yani haftalıkta olumlu sinyaller e, varken günlükte olumsuz bir sinyal e, üretmiş şu anda Ultimate M A C D. E, bu da yani düşüş yönlü hareketlerin e, günlük trendde, dört saatlik trendde başlayabileceğinin bir göstergesi olarak düşünülebilir. Yani orta vadede yükseliş sinyali olarak algılanabilir. E, bu Ultimate M A C D'nin ürettiği sinyal. Ancak bu tabii ki zaman alabilir. Ancak günlük e, trendde e, trendin zayıfladığı anlamına geliyor. Bu da olumsuz bir durum yani açıkçası. dört saatlik grafiğimize bakalım. dört saatlik grafiğimizde de zaten Ultimate M A C D burada bir al sinyali, ardından hemen sat sinyali vermiş ve şu anda trendin e, short lehine devam ettiği görülüyor. E, Squeeze Momentum'da da zaten e, düşüş trendi güçlenmeye devam ediyor. E, buna dikkat etmek gerekir. E, iki bin sekiz yüz kırk seviyesi burada önemli. iki bin sekiz yüz kırk seviyesine kadar ilk etapta düşüşler e, söz konusu olabilir. E, Fibonacci geri çekilme seviyelerine bakalım isterseniz. Daha kısa vade düşünen arkadaşlar için e, destek seviyelerini aktarayım.
Evet, burada Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı seviyemiz olan, e, üç bin yedi yüz yetmiş seviyesi şu an kazanılmaya çalışılıyor. E, ancak bu üç bin yedi yüz yetmiş seviyesi kazanılamadığı, kaybedildiği takdirde ise, e, iki bin dokuz yüz seksen seviyesi yakın vadeli bir destek ve ardından da Fibonacci sıfır beş seviyesi, aynı zamanda burası, e, M A dokuzun da olduğu yer, güçlü bir destek. iki bin sekiz yüz otuz seviyesi. iki bin sekiz yüz otuz seviyesi az önce de belirttiğim gibi güçlü bir destek olarak çalışacaktır. Burada aynı zamanda M A iki yüz var. dört saatlik M A iki yüz iki bin sekiz yüzde şu anda. Yani o yüzden iki bin sekiz yüz seviyesi, e, geri dönüşlerde, düzeltmelerde güçlü bir destek olarak algılanabilir. E, buraya yakın bir seviye olan Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyesi de iki bin altı yüz seksen seviyesinde. Yani bu iki bin altı yüz seksen ve iki bin sekiz yüz arası iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz kabaca, e, önemli bir destek. E, buranın kaybedilmemesi gerekiyor. Kaybedildiği takdirde ise düşüşlerin çok daha, e, derin olabileceğini düşünüyorum. E, o yüzden bu seviyeyi mutlaka korumak gerekiyor Reefcoin'de. E, en azından kısa vadeli, e, çok büyük çöküntüler, çöküşler olmaması açısından. E, yukarı yönlü hareketler için bir, e, fiyat hedefi vereyim isterseniz. Reefcoin'de yukarı yönlü hareketler, e, başlaması durumundaysa ilk etapta Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı seviyesinin yeniden kazanılması gerekiyor burada. Burası da üç bin iki yüz elli seviyesi. üç bin iki yüz elli seviyesi üzerinde ise, e, sıfır altı yüz on sekiz seviyemiz olan güçlü bir direnç olan, e, üç bin yedi yüz otuz seviyesi geliyor. E, burası aynı zamanda zaten, e, hafta, yirmi haftalık hareketli ortalamaya tekabül ediyor. üç bin yedi yüz ve üç bin sekiz yüz ve üç bin dokuz yüz aynı zamanda günlük M A iki yüz. Yani üç bin yedi yüz, üç bin sekiz yüz ve üç bin dokuz yüz, e, fiyat aralıkları çok güçlü dirençler olarak algılanmalıdır Reefcoin'de. E, burada ilk etapta üç bin iki yüz otuz, üç bin iki yüz kırk bu seviyenin dört saatlikte kazanılması gerekiyor. Daha sonra ise dediğim gibi üç bin yedi yüz ve üç bin dokuz yüz arasındaki bu majör direnç alanına doğru yukarı, yukarı yönlü hareketler gelecektir. E, bu seviyenin aşılması durumundaysa yukarıdaki hedefleri hemen aktarıyorum. E, en önemli hedefimiz zaten elli haftalık hareketli ortalama olan beş bin seviyesi. E, bu seviyede de yatırımcıların dikkatli olması gerekiyor. Çünkü bu seviyeden yeniden bir düşüş gelmesi de söz konusu olacaktır. E, Reef Coin ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.